Merhaba arkadaşlar. Bugün polinomun derecesiyle ilgili işlemleri göreceğiz. Arkadaşlar, polinomlarda derece işlemleri hesaplanırken üslü ifadelerdeki özelliklerden faydalanacağız. Bir Px polinomunun derecesi bulunurken arkadaşlar, x'in kuvvetlerine göre sıralandığında x'in üstlerinden en büyüğü polinomun derecesine eşit oluyordu. Px gibi bir polinomumuzun derecesi m ve yine Qx gibi bir polinomumuzun derecesini de n olarak alalım. M ve n birer doğal sayı olmak üzere en büyük n olsun. Kurallarımızı yazacak olursak, birinci kuralımız arkadaşlar, biz bu Px ve Qx polinomlarını topladığımız ya da çıkardığımız takdirde derecesi büyük olan polinomun derecesine eşit olur arkadaşlar. İkinci kuralımızda ise yine üslü ifadelerden faydalanılarak arkadaşlar Px ve Qx polinomlarını çarptığımız takdirde arkadaşlar üsler toplanacağı için en büyük de, e, üsleri toplayacağımızdan derecelerin toplamına eşit olur. Yeni polinomun derecesi. Px ve Qx polinomlarını birbirine böldüğümüzde ise arkadaşlar üstleri çıkaracağımızdan dereceleri çıkarmamız yeterli olacaktır. Px polinomunu bir a gibi reel sayıyla çarptığımızda polinomun derecesinde herhangi bir değişiklik olmaz. Beşinci kuralımızda ise arkadaşlar polinomumuzu biz a'ncı dereceden kuvvetini aldığımızda veya da arkadaşlar Px polinomunu değişip x'in a'ncı kuvvetine göre değiştirdiğimizde ise arkadaşlar m çarpı a şeklinde yazabiliriz. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz husus P üzeri a polinomu ile Px üzeri a polinomu birbirlerine eşit değildir. Fakat dereceleri birbirlerine eşittir arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar biz Px polinomumuzun içine Qx polinomumuzu koyduğumuzda da arkadaşlar yeni polinomun derecesi m çarpı n olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizi çözelim. Px polinomumuzun derecesi yedi ve Qx polinomumuzun derecesi arkadaşlar dört olsun. Buna göre arkadaşlar P Q X polinomumuzun derecesi soruluyor. Burada arkadaşlar biz az önce anlattığımız gibi buradaki dereceleri çarpmamız bizim için yeterli. Kısa yoldan bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine başka bir örnek verelim arkadaşlar. Px polinomumuz arkadaşlar x küp artı iki x artı yedi üzeri beş olsun. Qx polinomumuzun derecesi de arkadaşlar on iki olsun. Bize arkadaşlar Px eksi Qx polinomunun derecesini soruyor. Arkadaşlar öncelikle Px polinomumuzun derecesini bulalım. Arkadaşlar en büyük üs, üssün kuvvetini kaçıncı kuvvet alınacaksa onunla çarparsak Px polinomumuzun derecesi bu olur. Arkadaşlar buradaki üç ile beşi çarptığımızda polinomumuzun derecesini verir. on beştir arkadaşlar. Şimdi biz bu polinomları birbirinden çıkarttığımız zaman derecesi büyük olan polinom yazıldığı için Px'in derecesi on beş, Qx'in derecesi de on iki olduğunda biz bu işlemleri yaptığımızda büyük olan polinomun derecesi yazılır. Yani on beştir arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Üçüncü örneğimizde de arkadaşlar Px'in derecesi beş ve Qx'in derecesi üç ise bize arkadaşlar polinomumuzda bir değişiklik olacak. P x kare eksi üç çarpı evet Q dört çarpı x'in derecesini soruyor arkadaşlar. Şimdi P x polinomunun derecesi beş ise arkadaşlar buradaki yaptığımız arkadaşlar x kare eksi üç polinomunda büyük olan üssü derece ile çarptığımız zaman yeni polinomumuzun derecesini bulabiliriz. Yani derece P x kare eksi üç polinomunun derecesi arkadaşlar iki çarpı beşten ondur. Q dört polinomunun derecesi ise arkadaşlar Polinomun derecesini arkadaşlar dört ile çarptığımızda yeni polinomumuzun derecesini öğrenmiş oluruz. on iki. Şimdi arkadaşlar burada üslü ifadelerdeki işlemler olarak yaptığımızda çarptığımızda üstler toplanacağı için on artı on iki yazdığımız zaman yeni oluşan polinomun derecesi yirmi iki şeklinde oluşur.